Bu odaya her girdiğimde beni karşılayacağını hayal ediyorum ama seni böyle sessiz yatarken görünce bu oda benim cehennemim oluyor. En sevdiğin çiçekler. Aslında herkes çiçeklerin su istediğini düşünür ama güneşe daha çok ihtiyaçları var. Benim gibi. Beni duyduğunu biliyorum. Yani bir şekilde biliyorum. Anlatacak ne çok şeyim var sana. Nereden başlayayım? Hayatımın sensiz bir anlamı olmamasından mı? Ömür boyu şurada başucunda oturmaya hazır oluşumdan mı? Hı? Söyle aşkım. Söyle, seni ne uyandıracaksa ben onu anlatayım. He? Kızlar değil mi? Onları merak ediyorsun, aklın onlarda değil mi? İyiler. Benden nefret ediyorlar ama iyiler. Aslında ben bunu hemen değiştirebilirim. Yani sen de izin verirsen. Biliyorum onlara ağır gelecek. Ama hissediyorum yani o doğru olan bu sanki. Bunu sen de biliyorsun bence. Merak etme. Sen uyurken halledeceğim ben her şeyi. Seni bu hale getiren de verecek hesabını kimselere bırakmam. Ama sen de beni çok bekletme, olur mu? Ha? Hoşça kal aşkım.
Güneşi arabayla çiğnemeden önce de böyle bekledin değil mi karanlıkta? Ne kadar bekledin? Bir saat, 2 saat. He? Beni ancak böyle yıkacağını biliyordun ama değil mi? Çünkü beni sen daha fazla zarar veremezdin ama işte Güneş bunu hiç hak etmedi hem de hiç.
Seninle olan problemi halletmek için Güneş'e zarar vereceğimi düşündün galiba.
Ne oldu, niye sustun? Hı? Sen bile inanmıyorsun değil mi kendi yalanına?
Ne olacağını sanıyorsun Haluk? Yaptığımı itiraf edeceğim. Sen de kafamı sıkacaksın ve rahatlayacaksın öyle mi?
İtiraf et, sonra düşünürüz onu.
Bu kadar çaresiz olduğunu bilmiyordum.
Çaresiz değilim. Silah bende.
Delilin var mı?
Ben polis değilim. Senin yaptığını anlamak için delil toplamaya ihtiyacım yok.
O zaman ben de diyorum ki ben yapmadım.
Yalan söylüyorsun.
Tamam. Ne bekliyorsun o zaman? Çek tetiği, sık kafama, bitsin bu iş.
Yapamam sanıyorsun değil mi?
Yaparsın. Yaparsın. Benim yaptığımı düşünmek kolay geliyor çünkü sana, yaparsın. Düşmanın değil miyim nasılsa? Çekersin tetiği, biter bu iş. Ama vicdanı seni rahat bırakır mı?
İtiraf et. Adam gibi itiraf et. Erkek gibi itiraf et.
Biliyorsun değil mi? Herhangi biri olabilir bunu yapan. Sokaktan geçen biri olabilir. Alkollü bir adam olabilir mesela. Karanlıkta çarpıp kaçan birisi olabilir. Herkes olabilir. Ama o zaman vicdanı seni geceleri rahat uyutmaz. Çünkü güneşin bu halde olmasının asıl sebebi sensin ve bunu bal gibi biliyorsun.
İtiraf et!
Ben de olsam sonuç değişmeyecek. Güneş komada çünkü düşmanları olan bir adamla evlendi. Güneş komada çünkü senden boşanmak istediği için o evi tuttu. O evin önünde de sarhoş adamın teki ona çarptı. Kaçtı gitti. Güneş komada çünkü sana aşık oldu, İstanbul'a geldi peşinden.
Görüyorsun değil mi? Ne kadar kazırsak kazıyalım, altından hep sen çıkıyorsun. Hep sen. O silahı da aslında kendi kafana dayaman gerektiğinin farkındasın. Bir de sana samimiyetle bir şey itiraf edeyim mi? Karın için gerçekten çok üzüldüm.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.